Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nefis bir kabak kızartması yapacağız. Tarifimde iki tane kabak kullanıyorum. Kabaklarımı güzelce yıkadım. Şöyle üç kısımlarını kesiyorum. Kenara alıyorum. Sonrasında kabuklarını soymuyorum. Taze olduğu için halka halka doğruyorum. Çok kalın olmamasına dikkat edin. Çok da ince olmasın. Şöyle kalınlığını sizlere göstereceğim. İsterseniz bu şekilde elde veya tahta üzerinde dilediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Şöyle kalınlığını göstermek istiyorum. Kabaklarımı doğradıktan sonra üzerine şöyle bir buçuk çay kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Çok fazla değil. Ve karabiber serpiştiriyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Ve hemen şöyle güzelce her tarafına gelecek şekilde karıştırıyorum. Sonrasında geniş bir tabak içerisine şöyle iki yemek kaşığı un alıyorum. Kabaklarımı şöyle önlü arkalı güzelce una buluyorum. Fazla ununu yer böyle şey kenara vurduktan sonra bakın dökülmesini, dökülmesini sağlıyorum. Bakın şöyle unlayalım ve kenara alalım. Tavamı ocağıma aldım, kızdırıyorum. Sıcak tavama şöyle dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağımı alıyorum. Güzelce ikisini beraber yeniden kızdırıyorum. Kızgın yağ içerisine kabaklarımı ilave yapıyorum. Dilerseniz önce yumurtaya bulayıp sonra una bulayıp güzelce yine bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Her iki şekilde çok güzel oluyor. Kabaklarımız kızarmaya başladı. Bakın kızaran kabaklarımı güzelce çeviriyorum.
Evet, kızaran kabaklarımı servis tabağıma alıyorum ve tavama yenilerini ilave yaparak bu şekilde tamamını kızartıyorum. Evet, kabak kızartmam servise hazır. Denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yanında dereotlu yoğurtla servis yapabilirsiniz. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.